Programımızın bu bölümünde Kar Nilüferi Açarken belgeselinden bahsedeceğiz. bin dokuz yüz altmışlarda Çin'in farklı köşelerinden gençler hükümetin çağrısı doğrultusunda Xinjiang'a giderek yerel inşaya başladı. Çin Komünist Partisi on sekizinci Ulusal Kongresi'nden bu yana on dokuz eyalet ve şehir eşi görülmemiş yoğunlukta çabalarla çalışanlarını Xinjiang'a yardıma gönderdi. Söz konusu eyaletlerden gelen personel, tarım teknolojisi, tıbbi hizmet, ekolojik gözlem ve eğitim gibi alanlarda çalıştı. Benzersiz bir fedakarlık ruhuyla Xinjiang'ın inşasına katkıda bulunup bölgenin kalkınmasını pekiştirdi. Kar Nilüferi Açarken adlı belgeselde Xinjiang'a yardım edenlerin hikayesi anlatılıyor. kırk kişinin gerçek deneyimlerine yer verilen belgesel Tanrı Dağları'nda çekildi. Sayısız devlet memuru Xinjiang bölgesine yardım etmeyi bir misyon olarak görüyor ve Xinjiang'ı memleketi olarak kabul ediyor. Onlar Xinjiang'daki tüm etnik gruplarla birlikte sıkı çalışıp Xinjiang'ı güzelleştiriyor. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Beijing Kış Olimpiyatları mekânlarının inşasının sorunsuz ilerlemesinden bahsedeceğiz. Beijing Kış Olimpiyatları Organizasyon Komitesi, Kış Olimpiyatları mekanlarının genel durumu ve mekan inşasına gelinen nokta hakkında bilgi vermek için bir basın toplantısı düzenlendi. iki bin yirmi iki Beijing Kış Olimpiyatları ve Paralimpik Oyunları sırasında on iki müsabaka yeri, üç antrenman sahası ve yirmi dört müsabaka dışı mekan olmak üzere toplam otuz dokuz mekan kullanılacak. İnşaat çalışmalarındaki son duruma göre yarışmaların gerçekleştirileceği kalıcı tesisler tamamlandı. Yarışma dışı alanların inşası da tamamlanmak üzere. Verilen bilgilere göre Beijing Kış Olimpiyatları mekanlarının özellikleri şöyle. iki bin sekiz Olimpiyat oyunlarının yapıldığı alanlar en yüksek ölçüde tekrar değerlendiriliyor. Buz sahalarında gelişmiş soğutma teknolojisi kullanılıyor. Tüm tesislerde ve mekanlarda yeşil standartlara göre tasarım yapıldı ve oyunlarda sosyal tesislerin yeniden kullanılması planlanıyor. Mekanların inşasında bir sonraki adım Ulusal Stadyum ve Ulusal Konferans Merkezi'nin ikinci aşamasının tamamlanması. İkinci adımsa spor tesislerinin salgını önleme ve kontrol politikasına uygun olarak düzenlenmesi ve iyileştirilmesi. Üçüncüsü ise tüm geçici tesislerin yıl sonunda önce komiteye teslim edilmesi.
Buna ek olarak Beijing Kış Olimpiyatları Organizasyon Komitesi, Tokyo'nun salgınla mücadele önlemlerini yakından takip ediyor ve Tokyo'nun deneyimlerinden yararlanmayı düşünüyor. Komite ayrıca Beijing'de alınan salgın tedbirlerine göre farklı mekanlar için farklı önlemler ilkesini dikkate alarak izolasyon kanalları, tuvaletler, bölme duvarlar, geçici izolasyon noktaları ve bunun gibi bazı geçici tesislerin sayısını artıracak. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'de sınır ötesi hizmet ticaretine dair ilk negatif liste açıklanmasından bahsedeceğiz. Çin'de geçtiğimiz ayın son günlerinde Hainan Serbest Ticaret Limanı'nın sınır ötesi hizmet ticaretine dair bir negatif liste açıklandı. Söz konusu liste, Çin'de açıklanan sınır ötesi hizmet ticaretine ilişkin ilk negatif liste olma özelliği taşıyor. Çin'de iş ortamının şeffaflığını ve öngörülebilirliğini arttırmak amacıyla hazırlanan listenin yirmi altı Ağustos'ta yürürlüğe girmesi bekleniyor. Liste on bir kategoriyi kapsıyor. Çin Ticaret Bakan Yardımcısı Wang Shui, negatif listeyle ilgili olarak yaptığı bilgilendirmede, listede yabancı hizmet sağlayıcılara yönelik on bir kategoriyi kapsayan yetmiş özel idari önlem belirlendiğini dile getirdi. Wang, listeye dahil edilmeyen alanlarda yerli ve yabancı hizmet sağlayıcıların Hainan Serbest Ticaret Limanı'nda eşit rekabet şartlarına sahip olacağını ve pazar erişiminde eşit şekilde yararlanacağını aktardı. Çin'in halihazırda imzalamış olduğu R C E P gibi serbest ticaret anlaşmalarında sınır ötesi hizmet ticaretine ilişkin listelerde tümüyle pozitif. R C E P üyeleri listeyi yürürlüğe girmesinden sonraki altı sene içinde negatif listeye dönüştürmeyi planlıyor. Bu bağlamda Çin'de açıklanan söz konusu negatif liste yüksek standartlı uluslararası ekonomik ve ticari kurallara göre belirlendi. Wang Shui, bu liste hizmet ticaretinin yönetim modeli konusunda büyük bir atılım. Piyasanın daha da açılması için yapılan bu kurumsal düzenleme, Çin'de hizmet ticaretinin serbest olmasına ve Çin'in dışa açılma seviyesinin yükseltilmesine yardımcı olacak dedi. Küresel sınır ötesi hizmet ticaretinin büyüme hızı, Covid on dokuz pandemisinin ciddi şekilde etkilendiği geçen yıl hariç, son on yıldır mal ticaretinin büyümesinin iki katına denk geliyor. Dijital teknolojinin gelişmesi ve kurumsal düzenlemelerin ilerlemesiyle birlikte hizmet ticareti, özellikle sınır ötesi hizmet ticaretinin büyüme potansiyeli daha da ortaya çıkacak. Gelecekte sınır ötesi hizmet ticaretinin küresel ticaretin en önemli itici gücü olacağı düşünülüyor. Verilere göre Çin'in hizmet ticareti geçen yıl pandeminin etkilerine rağmen altı yüz altmış bir milyar yedi yüz milyon A B D dolarıyla dünyanın ikinci sırasında yer aldı. Hainan'da turizmin öncülük ettiği hizmet sektörünün eyalet komitesindeki payı da yüzde altmışın üzerinde. Söz konusu negatif listelerin Hainan Serbest Ticaret Limanı'nda uygulanan diğer politikalarla birlikte bölgede yeni avantajların ortaya çıkmasına büyük güç kaynağı. Ayrıca yerli ve yabancı işletmelere daha fazla iş fırsatı getireceği öngörülüyor. Wang Xue, listenin ilk kez Hainan Serbest Ticaret Limanı'nda uygulanmasının, uygulamanın daha sonra ulusal boyutta yaygınlaştırılması için deneyim biriktirilmesine yardımcı olacağını belirtti. Çin Ticaret Bakanlığı'ndan açıklanan verilere göre Çin'in hizmet alanındaki dış ticaret hacmi yılın ilk beş ayında yıllık bazda yüzde üç virgül yedi artarak bir trilyon dokuz yüz otuz sekiz milyar altmış milyon yuan'e ulaştı. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'in bu yıl dünyaya iki milyar doz aşı tedarik etmesinden bahsedeceğiz. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Covid on dokuz Aşı İşbirliği Uluslararası Forumu'nun ilk toplantısına yazılı mesaj gönderdi. Xi mesajında, Mayıs ayında yapılan Küresel Sağlık Zirvesi'nde Çin'in Covid on dokuzla küresel çapta mücadeleye ilişkin destek önlemlerini açıklamıştım. Bu önlemler arasında Covid on dokuz aşısı İşbirliği Uluslararası Forumu'nun oluşturulması ve aşının küresel çapta adil şekilde dağıtılması gibi beş madde yer alıyordu. Bugün salgın hala ciddiyetini korurken yeni virüs varyantları da art arda çıkmakta. Bu toplantının aşıya adil erişimde yeni bir adım atılmasının sağlanmasını, gelişen ülkeler arasındaki işbirliğine yeni bir motivasyon katmasını ve insanlığın bir an önce salgının üstesinden gelmesine yeni katkılarda bulunmasını temenni ediyorum ifadesini kullandı. Xi, Çin'in insanlığın sağlıkta kader ortaklığı düşüncesi doğrultusunda dünyaya, özellikle de gelişen ülkelere aşı tedarik ettiğini ve aşı üretim alanında işbirliğini sürdürdüğünü kaydetti. Çin'in gelişen ülkelerin salgınla mücadele etmesine yardım sağlamak için ellerinden geleni yapmaya devam edeceğini dikkat çeken Xi, Çin'in ayrıca yıl sonuna kadar tüm dünyaya iki milyar doz aşı sağlamak için çalıştığını ve gelişen ülkelerin aşıya erişimini yükseltmek amacıyla COVAX'a yüz milyon dolar tutarında bağış yapmaya karar verdiğini açıkladı.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.